Arkadaşlar. Bugün benim adım Kaan arkadaşlar. AHMET KAAN AKBULUT. İşte daha yeni başladım arkadaşlar bu video işlerine. Arkadaşlar kendime bir şehir kurdum. Arkadaşlar Survivor modda işte. Burası benim seram arkadaşlar. Şöyle çıkayım şuradan. Seram gördünüz arkadaşlar. Burası benim işte şeyim arkadaşlar, çiftliğim. Zombi, inek, koyun, tavşan, işte ne ararsanız var arkadaşlar. Yanına çevirdim ki zombiler çok giriyor arkadaşlar buraya. Yani girmemesini istiyorum. Arkadaşlar burası benim evim. Evimi göstereceğim. Merak etmeyin. Şuradan şunu bir alayım arkadaşlar. Bak arkadaşlar, burası benim tuzak. Böyle tuzak arkadaşlar. Dur şunu da koyalım. Süper arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şunu da yine kapattığımızda oluyor arkadaşlar. Şimdi bankama gireyim arkadaşlar. Burası benim işte bankam arkadaşlar. Bankam. Arkadaşlar mod indirmeyi ben bilmiyorum. Eğer mod indirmeyi, bu arada oyunumun adı Minecraft Mini World 2020 adlı oyundan oynuyorum arkadaşlar. Mod indirmeyi bilenleriniz varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar şehrim. Şimdi devam edeceğim göstermeye. Yani burayı çok zor yaptım arkadaşlar. Like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar, siz kanala katılabilirsiniz arkadaşlar ve videolardan kısaca haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Burası işte bankam arkadaşlar. Zümrüt bloklar, altın bloklar. Burası benim sandığım. İşte böyle sandığım. Şuraları falan doldurmaya ileri günlerde çalışacağım arkadaşlar. Ama yani bu şehri çok zor kurdum arkadaşlar. Çok çalıştım. Evimi göstereyim size. Burası işte devam.
Arkadaşlar bir olay yaşandı. Onun için videoyu duraklattım arkadaşlar. İşte burası benim evimin terası. Buradan şöyle havuza atlamak için bir yer var. Şimdi atlamayayım. Ha, burada kaldım. Bekle. Envanterimde de yani çok bir şey yok arkadaşlar. Şuradan havuza atlasam ölür müyüm ya acaba? İşte orası terasımdı benim arkadaşlar. Şuradan gir. Burası benim terasım arkadaşlar. İşte burası. Masa yaptım bunlardan. Çaktırmayın. Saçma saçma şeyler işte arkadaşlar ya. Bakmayın işte. Burası işte benim evimin terası. Şuradan bir atlayayım arkadaşlar havuza. Dur, şuradan atlasam ölür müyüm acaba? Evet arkadaşlar, işte şehrim böyle. Ha, marketi gösterecektim bu arada arkadaşlar. Onu unuttum. Şöyle hemen gidelim. Şöyle şu kamerayı şöyle. Arkadaşlar kanalımın adını ismim koymayı düşünüyorum. Eğer yani iyi güzel bir fikir yani şimdilik bulamadım arkadaşlar. Yani Ahmet Kaan Akbulut kanalın adı ya da işte güzel bir ad bulurum arkadaşlar. Arkadaşlar adımı Oyun Prosu da koymayı düşünüyorum. Oyunların efendisi koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın işte. Beğendiniz mi şehrimi, nasıl? Yani çok uğraştım arkadaşlar. Bu arada burası benim işte marketim, elmalar, altın elma falan var. Burası havuz var arkadaşlar. Karpuzlarım, tavuklarım, balıklarım arkadaşlar. İçerisi de var arkadaşlar. İçerisinin kapısını kapatayım ya. İçerisinde yani kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Market olarak. Arkadaşlar işte benim şehrim böyle. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi oyunun efendisinde kalın. Görüşürüz arkadaşlar.